Açılmış sarmaşık gülleri, kokularıyla baygın. En görkemli saatinde yıldız alacasının. Gizli bir yılan gibi yuvarlanmış içimde kader. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın. Rüzgar uzak karanlıklara sürmüş yıldızları. Mor kıvılcımlar geçiyor dağınık yalnızlığımdan. Onu çok arıyorum, onu çok arıyorum. Her yerimde vücudumun ağır yanık sızıları. Bir yerlere yıldırım düşüyorum. Ayrılığımızı hissettiğim an demirler eriyor hırsımdan. Ay ışığına batmış karabiber ağaçları, gümüş tozu. Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar, yaseminler, unutulmuş tedirgin gülümser. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir an tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte her şey onunla ilgili. Telaşlı karanlıkta yumuşak yarasalar. Gittikçe genişleyen yakılmış ot kokusu. Yıldızlar inanılmayacak bir irilikte. Yansımalar tutmuş bütün sahili. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Öyle vahşi bir tat ki dayanılır gibi değil. Çünkü ayrılıklar da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Yalnızlık hızla alçalan bulutlar, karanlık bir ağırlık. Hava ağır, toprak ağır, yaprak ağır. Su tozları yağıyor üstümüze. Özgürlüğümüz yoksa yalnızlığımız mıdır? Eflatuna çalan puslu lacivert bir sis kuşattı ormanı. Karanlık çöktü denize. Yalnızlık çakmak taşı gibi sert, elmas gibi keskin. Ne yanına dönsen bir yerin kesilir, fena kan kaybedersin. Kapını bir çalan olmadı mı hele? Elini bir tutan? Bilekleri bembeyaz kuğu, boynu, parmakları uzun ve ince. Sımsıcak bakışları, suç ortağı kaçamak gülüşleri gizlice. Yalnızların en büyük sorunu tek başına özgürlük ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına. Benzemesin diye özgürlük mutlaka paylaşılacak suç ortağı bir sevgiliyle. Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sığarız. Hiç yanılmamışız. Her an düşüp düşüp kristal bir bardak gibi. Tuz parça kırılsak da hala içimizde o yanardağ ağzı. Hala kıpkızıl gülümseyen, sanki ateşten bir tebessüm, zehir zemberek. Aşkımız.